Evet arkadaşlar. Daha önce bulduğumuz yerlere geldik. Kızımla biz önden gidiyoruz. Diğer kızla hanım arkada. Şöyle çam dipleri. Buralarda normalde buluyorduk biz. Yürümeye devam edeceğiz gene. Şöyle. Güzel alanlar.
Baba. Göbek.
Göbek.
Aha 1, 2, bak 3, 4.
Dur, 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 dur bir dakika. Oh, oh, kaç, kaç?
Oha 4 oldu.
4 tane, dur.
1, 2, 3, 4.
1,
Başka etrafı.
1,
Ha, nerede?
Bak burada 1, 2,
1, 1, 1, 1, 1,
Oo, çok güzel. Ha, şunu gördünüz mü?
3, 4.
3, 3, 3. Oh, dur.
Aha orada da var.
Çiğnemiş miyiz?
Burada da var.
Üzerine mi basmışız? Aç bakayım.
Çiğnemişiz.
Aa, üzerine basmış geçmişiz onun. <coughs>
İyi çok basma. Başka vardır buralarda.
Evet. Şunu gördün mü?
Evet.
Heh, o zaman tamam.
Dördüncü.
Şu 4.
Biz de şu taraflara bakalım Esin.
Arayın, etrafını arayın bunların. Nerede?
Hani?
Dur.
Hani?
Dur, dur, dur. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar?
Aha göbek.
Müthiş. Müthiş.
Esin.
Devam ediyorum.
Onlar da göbek. Oo, burada da var.
Nerede?
Aa, burada gizliyi gördünüz
Nerede? Nerede?
Hani?
mü?
Dur, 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 dur.
Hani? Bir orada bir burada ya.
Üzerine bas. Oo, onu da mı üzerine çiğnemişiz?
Oha.
O nasıl gömülmüş öyle?
Ay bir ne bileyim, çok büyük gömülmüş.
Aç bakayım onu bir.
Gerçekten anne çok iyi gördün.
Açamıyorum, kopuyor.
Nasıl kopuyor?
Ay.
Kafasını.
Oo, nasıl çıkmış o öyle?
Gerçekten
Oh, yamuk bize ya üzerine basmış bunun
güzel.
Bir keselim bir bıçak var mı?
daha önce.
Bıçak benim cebimde olacak.
Ay baba şurada da 4 tane var.
Dur, dur, dur. Benim kızım bulmuş, bir dakika.
Burada 4 tane var.
Dur.
Hadi.
4 tane.
4 tane.
4 tane.
Oo, bir yerde onlar.
1, 2, 3.
Bir dakika.
Aa şurada. Şurada, şurada, şurada.
Aha, aha, aha.
Şurada bir tane daha.
Bastığınız yere dikkat edin. Bu.
Tamam bizim buradaydı falan olur.
Her yerde olabilir.
Şu. Şuna bayıldım ben. Şu kayanın Esin harika buldun sen bunu. Şuna bak, kayanın dibinde.
Evet ya.
Şöyle.
Bir de şurada bir
Burada vardır.
Şöyle onu çektim.
tane var.
Şeklini göstereyim göbeğin.
Şuna bakalım. Ha, kopardığımız göbek mi?
Az önceki.
Arkadaşlar kopardığımız göbek biraz önceki yerde bildiğim böyle.
Şu.
Şu hale bakın, ne hale gelmiş. Bu büyük ihtimal küçükken çiğnenmiş. Ama yağmur yağdı ya, tekrardan büyümüş büyük ihtimal. Şunlara bakar mısın? Ben buna bayıldım ya. Üçü bir arada.
2 1.
<laughs>
Nescafe.
Evet, üçü bir arada.
Reklam yapma.
Aa, bak şöyle olmalı. Şu ikisi eş herhalde. Bunun üçü eş.
Evet bu.
<laughs> Üç eş var.
Arkadaşlar bir yerdeyiz. Şu çalının dibi. Şimdi çektiğim burası.
Aha.
Hani?
Göbek.
Oo, göbek.
Göbek. Aha.
Aha, aha.
Orada da göbek.
<laughs> Dizinin dibindekini görmüyorsun, onu mu gördün?
Gel evet onu gördüm.
Evet, burada. Burada.
Burada.
Burada.
Aa baba burada ekşimen var.
Burada da ekşimen mi?
Aha.
He, ekşimen çekelim videoya. Hiç ekşimen çekmedik biz ya.
Şurada.
Nerede? Odunların arasında. Dur bakalım şöyle.
Şurada. Aa kopmuş.
Koptum bile. Tamam.
Kopmuş.
Burada odunların altında ekşimeni gösterelim.
Anne ben keseceğim.
Arkadaşlar bu ekşimen şöyle çıktı yere doğru gösterelim.
Abla sen.
Kes bakalım. Kesiyorum ben. Sen şuradakini çiğneme yine, onu almadım ben. Ha, şuradakini. Onu da kes.
Ekşimen de yeniyor arkadaşlar. Bu da göbeğin bir çeşidi. Benziyor. Bunda da girinti çıkıntılar var ama biraz farklı. Beyne benziyor. Çok ilginçtir. Şöyle yapısını göstereyim. Sanki bana beyin hatırlatıyor böyle. Şöyle baktığınız zaman. Çok araştırmadım. Tabii bunun da kendilerine göre faydaları illaki vardır.
Ver ben tutayım.
Deli mantar da var.
Sonuçta doğadaki her şey insanın faydası için yaratılmış. Yaradan öyle bir düzen kurmuş ki her şey bizim faydamız için.
Ver.
Ablam kesiyor bu
Kardeşim.
Kesiyor musunuz?
arada baba sen onu anlatırken.
Tamam, kesin kesin kızım, çok önemli değil.
Dur.
Şuradakine basmayın.
Bak şuradakine kes.
Ne, bir daha basacağız ona. Tamam. Kızlarım topluyor.
Bu da çok garip.
Toplamışlar da.
Anne.
Onun üzerini çiğnemişiz kızım da. O da var ya çimenin altında.
Dur açalım biraz daha.
Şu çimeni bir açalım. Bakın şu çimen. Oo. Şimdi oradan kes kökünü. Elimi kesme sakın. Evet. Güzel. Toprağı kesiyorsun şu anda, alabilirsin. <laughs>
<laughs> Toprağı da kesiyorum.
Evet, çok ilginç ya. Burada böyle yassı yassı.
Ver ben.
Anne.
Belki çiğnemedik biz onu. Öyle çıkışı öyle onun.
Olabilir.
Evet, köklerini arkadaşlar topraklı bırakmıyoruz.
Bence ikisini de çiğnemedik.
Şöyle aynı olduğu yere bırakıyoruz şöyle.
Böyle.
Ve sonra da örtüyoruz çürümesi için.
Al, ver onu bana, ben tutayım.
Ben diğerlerini de keseyim.
Sen diğerlerini de kes.
Diğerlerini de kes. Şu üçlüyü keser misin ya? Üçlü. Çok hoşuma gitti benim o.
İlk önce şunları kesmeyeyim mi?
Tamam, kes kes babacığım.
İlk önce şunu keseyim.
Tamam. Vallahi dikkatli bakın, hala olabilir ha burada.
Hı.
Üçlüleri şöyle yakın yapayım ben.
Bunlar birleşik herhalde.
He, bir daha mı?
Göbek!
<laughs> Evet.
Ha, tepesi.
Oo, ucu yenmiş.
Ucu yenmiş.
Arkadaşlar bakın. Kaç defa geçtik bunun üzerinden. Aferin kızıma. Kaç defa geçtik, hala göbek bulunuyor. Kestin mi? Evet.
Evet kestim şunları.
Evet, üçü bir arada. O köklü kalmış, kökünü atarız sonra. Şunu kes. Şunu da kes baba.
Üçlüler birazcık daha büyük bir de.
Tamam.
Birazcık küçük oluyor resmen.
Neredeydi başka? Başka gel buraya.
Oralarda orada.
Oralarda iki tane bulduk.
Şunları da alalım. Al şunu.
Sonra bana da verin bıçağı.
Hı hı.
Aa, göbek!
Bir daha mı? <laughs> Ya var ya, var ya.
Göbek! Göbek!
Gerçekten.
Üzerinden geçe geçe arkadaşlar. Oo, odunların arasında. Evet. Şuna bakın ya. Kaç tane oldu burada? Şöyle
Bilmiyorum,
Keseyim bak.
şu önceden kalmış odunlar arkadaşlar yığılmış.
bayağı oldu. Ona basma, dikkat et.
Ben şunu keseyim.
Şu şurada kızımın arkasında şu çalı dibi ve şu kaya.
Artık şu minicikler.
Bu çevre ya
Ver bakalım.
Anne
sadece şurası şu.
Anne.
ayağının altında da bir yerde de vardı.
Şurada ekrana giren yerde
Ha, basmadım değil mi?
Sen basma.
kaç oldu bilmiyorum.
Şuradaymış.
Ver elindekileri bana.
Biz en son çekeyim onları, toplayın hepsini de.
Abla sen de kendin bul.
Ver.
Babacım çek.
Diğeri kıvırcıklarındaki.
Kes onları. Kaybetmeyin. Bak.
Burada var demiştiniz bir tane. Ben şimdi tekrar göremiyorum.
Şurada var. Hayır anne, Esma aldı onu.
Şu
Ha, öyle mi?
Aldım ben onu.
topladık onları biz. Bilmiyorum
Şuradakini de kes.
Tamam o zaman.
kaldıysa kalmıştır. Baksana tekrar tekrar buluyoruz. Şuna bakın. <laughs> Odunun altında. Evet, çok güzel. Kes babacığım.
Bunun da öbür tarafı yenmiş.
Yenmiş mi?
Evet, hepsi.
He.
Şöyle.
Kaplumbağa ya da sümüklü böceği yiyor onları çocuklar ama.
Şunların köklerini al.
Gerisini de bize bırakıyor. Hepsini yemiyor.
Köklerini de al.
Bu mudur? Kaç tane olmuş? Sayabiliyor musunuz?
Say bakalım.
Saysana babacığım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15 maşallah maşallah.
15 tane.
Arkadaşlar sadece kaç metredir burası? 3 yoktur ya, değil mi? Yani
Yani.
Ya.
en fazla 3 metrekare yerde 15 tane göbek. Kızlarım neşelendi, keyiflendi. <laughs> Evet, göstereyim tekrardan bakın. Şurası, şu çalının dibi, şu kayanın dibi ve şu odunluk. Burada 15 tane göbek bulduk.
Evet. Elini daha çok kesersin. Bıçak kendine doğru.
Hepinize iyi günler dilerim.